Merhabalar, bu hafta sonu Star T V'de yayınlanacak olan Sağlık Gündemi programında sizlere rahim ağzı kanseri ve taramasından bahsedeceğim. Mutlaka takip edin.
Evet efendim, tekrar günaydınlar Sağlık Gündemi'nden. Bu sabah da Sağlık Gündemi'ni açıyoruz. İlk konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum dünyasından. Konuğumuz Profesör Doktor Murat Öz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Son yıllarda çok sık duymaya başladığımız rahim ağzı kanserleri e, konusunu gündeme taşımak istiyoruz. Aslında bu konu e, Sağlık Bakanlığımızın e, özel e, bilgilendirme kapsamında olan e, ve kitlelerin aşılanması ve farkındalığıyla birlikte örtüşmüş kamuoyu e, yayıncılığı açısından da son derece önemli olan bir toplum sağlığı konusu. Yanlış söylemedim, yanlış tabir etmedim değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız. Rahim ağzı kanseri kendi barındırdığı bir takım özellikleri dolayısıyla bir toplum sağlığı problemidir.
E, ne sıklıkta ılıkta görülmektedir? Bizi bekleyen riskler var mıdır? Bu konuda neler yapılabilir? Bize bunlardan bahseder misin?
Rahim ağzı kanseri aslında çok sık görülmüyor fakat daha önemli başka özellikleri var. Rahim ağzı kanserleri kadın kanserleri, jinekolojik kanserler arasında üçüncü sıklıkta görünüyor. Bütün kadınlara baktığımızda ise görülme sıklığı yüz binde dört buçuk ila beş arasında değişiyor. Fakat asıl önemli olan rahim ağzı kanserinin çok, e, etkin, basit ve güvenilir bir tarama yöntemi var. Ve bu da çok başarılı. Eğer Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği şekilde yaklaşık on yıl önce, e, gündeme gelen tarama programını uyguladığımız zaman biz rahim ağzı kanserleri konusunda çok önemli gelişmeler kat edebileceğiz.
Bu tarama yöntemi nedir hocam?
Temel olarak jinekolojik muayene sırasında alınan bir sürüntüden ibaret bu. Hem patolojiye hem de genetik bölümüne bir takım numuneler gönderilerek hızlı bir şekilde sonuca ulaştığımız bir yöntem.
Peki rahim ağzı e, kanserlerinin taraması yapılmak suretiyle ne gibi bir başarıyı hedefliyoruz? Kimleri e, kontrol altına alabiliriz? Kimleri koruyabiliriz?
Evet, öncelikle rahim ağzı kanseri konusunda kimler risk altındadır bunu belirlememiz gerekiyor. Çünkü rahim ağzı kanserindeki risk faktörlerinin hemen hemen tamamı değiştirilebilir. Yani modifiye edilebilir risk faktörleri. Çünkü rahim ağzı kanseri genetik olarak aktarım özelliği çok yüksek olmayan bir kanser. Yani bir meme kanseri gibi, yumurtalık kanseri gibi genetik olarak değil de hemen daima çevresel faktörler nedeniyle oluşan bir kanser.
Ee, düşük sosyoekonomik durum, çok eşlilik, erken cinsel aktivite, adolesan gebelik, çok partnerli olması, partnerinin çok partnerli olması ve sigara kullanımı en önemli risk faktörlerinin başında geliyor. Ve bunun yanında da tabii ki H P V enfeksiyonunun varlığı kişide, e, en önemli risk faktörüdür.
E, bu taramalar sonucunda anormal bir takım sonuçlar elde edildikten sonra böyle kimselerde ne gibi işlemler yapıyorsunuz hocam?
Hı hı. Taramalarda genellikle öncelikle bir simir ve daha sonra H P V testini alıyoruz. Bu tarama testlerinin sonucunda nasıl bir anormallik ge-, geldiğinde bizim nasıl davranmamız gerektiği bellidir. Bunun belli kuralları var ve Sağlık Bakanlığı da bununla ilgili çeşitli algoritmalar yayınlamıştır. Dolayısıyla bu tarama testlerinin sonucunda biz hastaya diyoruz ki evet, tarama testlerinizde bir takım problemler çıktı, bir takım anormal sonuçlarla karşılaştık ama bu sizin kanser olduğunuz anlamına gelmiyor. Çünkü bu bir tanı testi değil, bu bir tarama testi. Dolayısıyla anormallik çıktığında sizin için ek işlemler ya da tanıya yönelik daha ileri incelemeler yapmamız gerekir diyoruz. Bunların başında da kolposkopi yöntemi geliyor. Kolposkopi yöntemi bir muayene şekli aslında. Temel olarak rahim ağzını optik bir sistemle yirmi ila kırk kat arasında büyütüyoruz. Ve H P V'nin sebep olabileceği hücresel ya da dokusal düzeyde olan değişiklikleri daha iyi görebilmemizi sağlıyor. Ve bu, e, gördüğümüz lezyonlardan da çok küçük biyopsiler alarak tanıya ulaşıyoruz. Ve henüz kanser aşamasına gelmeden kolaylıkla tedavi edilebilir aşamadayken bu hastalığı tedavi edebiliyoruz.
E, H P V bir, diye bahsettiğimiz bir virüs. H P V ile e, jinekolojik kanserler arasında bir bağlantı var mı hocam?
Evet, çok, çok da güçlü bir bağlantı var. H P V, Batı toplumlarında cinsel yolla bulaşan hastalık etmenleri arasında en sık görülen etmendir. Ve nasıl sigarayla akciğer kanseri arasında ya da hepatit B, C virüsleriyle karaciğer kanseri arasında bir ilişki varsa, bu ilişkiden on ila elli kat daha fazlası H P V enfeksiyonuyla rahim ağzı kanseri arasında vardır. Dolayısıyla bizim esas hedefimiz H P V ile enfekte olmuş, daha doğrusu yüksek riskli H P V tipleriyle enfekte olmuş bireyleri belirleyerek bunlar da henüz kansere ulaşmadan kanser öncülü lezyonlar varken bunların tedavi edilebilmesini sağlamak.
H P V'den korunabilmek mümkün müdür peki?
H P V'den korunabilmek tam anlamıyla mümkün değildir ama gerekli önlemlerin alınması çok mümkündür. Önemli olan H P V ile enfekte olmamaktan ziyade H P V ile enfekte olan bireylerin iyi yönetilmesidir. Tabii bunun başında birinci basamakta en önemli koruyucu bizim aracımız aşıdır. Aşı H P V ile, e, H P V'ye karşı yüzde doksan beş ila yüzde yüz bağışıklık sağlamaktadır. O yüzden aşılanmış bireyler H P V ile H P V neden olacağı hastalıklarla ilgili yüzde doksan ila yüzde doksan beş arasında koruyuculuk taşımaktadırlar.
E, H P V'den korunabilmek için e, aşılama yöntemleri ile ilgili çok önemli e, kampanyalar, çok önemli bilgilendirme ve farkındalık projeleri var. Bu konuda ne söyleyebilirsiniz hocam?
Ee, Dünya Sağlık Örgütü'nün, e, iki bin yirmi yılında yüz elliden fazla ülkenin toplanarak ortaklaşa açıkladığı bir bildiri var. Buna göre hedefimiz iki bin otuz yılına kadar bütün kız çocuklarının yüzde doksanını on beş yaşına kadar aşılayabilirsek, bütün kadınların yüzde yetmişini rahim ağzı kanseri yönünden tarayabilirsek ve bütün kadınların yüzde doksanını H P V ile ilgili hastalıklar konusunda tanı aldıklarında ya da rahim ağzı kanseri tanısını aldıklarında uygun tedavi edebilirsek, biz rahim ağzı kanserini, H P V enfeksiyonu olmasa bile rahim ağzı kanserini elimine edebiliriz iki bin otuz yılında. Ve bu Dünya Sağlık Örgütü'nün hedefleri arasına girmiştir.
E, kız çocuklarından bahsettiniz e, önlem açısından.
Evet.
Peki e, aynı yaş grubunda erkek çocuklarına aşılanma noktasında ne söyleyeceksiniz?
Dünya Sağlık Örgütü erkek çocukların da aşılanmasını önermektedir. Hedef yaş grubumuz dokuz on dört yaş. Kız çocuklarında dokuz on dört yaş hedef grubumuz, çünkü bu yaşlarda bağışıklık sistemi çok daha etkin ve iki doz aşıyla çok, e, etkin düzeylerde bağışıklık sağlayabiliyoruz. on beş yaşından sonra üç doz aşı öneriliyor. Erkek çocuklar için de benzer. Yani dokuz on dört yaş erkek çocuklar için de hedefimiz. Tabii ki, e, sadece rahim ağzı kanserinden sorumlu değil H P V. H P V'nin, e, sebep olabileceği, e, anal kanal kanserleri, penil kanserler, baş boyun kanserleri, orofarinks dediğimiz ağız, boğaz, yutak ve di-, ağız tabanı kanserleri de H P V ile ilişkilidir. Dolayısıyla sadece rahim ağzı kanseri değil, bu kanserlerden de etkin olarak korunmayı sağlar.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sağlık gündemine çok özel bir konu başlığını e, eklediniz. Verdiğiniz e, yerinde bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Çok teşekkür ederim ben de.